Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, sizlere on beş ile otuz beş arasında ekrana yer rastgele atanan sayıların programını yazacağım. Şimdi arkadaşlar komut kütüphanelerimize giriyoruz. Şimdi arkadaşlar time kütüphanemizi, time'ı da kütüphanemize ekleyeceğiz. Ve void main tipinde bir void, e, fonksiyon tanımladık. Şimdi arkadaşlar srand kullanacağım fonksiyonlarımda. Time'a ekliyorum ve timer'ımızın içine null değişkenini ekliyorum. Çünkü boş, e, boş demekti. Şimdi integer'e bir rastgele diyelim. Ya da rastgele kalsın. Ben tanımladım. Şimdi arkadaşlar normalde yaptığımız buydu değil mi? Rastgele atama işlemi dediğimiz buydu. on beşten başlamasını istiyor arkadaşlar. O zaman biz buraya on beş diyoruz. on beş artı diyorum. Ve bunu yirmiye kadar, yani pardon, otuz beşe kadar devam etmesini istiyor. O zaman buraya yirmi değişkenini ekliyorum. otuz beşe tamamlayacaklar burada birbirini. Yani arada kaç tane sayı var on beş otuz beş arasında? yirmi tane sayı var. on beşten başlayıp e, yirmi tane sayı olacak. Ol, e, olacağı için o kendinden ekliyor zaten. otuz beş tane oluyor o yüzden. <coughs> Şimdi arkadaşlar ekrana yazdırma işlemini yapalım. Burada zaten sayımızı ayarladık. Sayınız diyelim yine yüzde D diyelim. Şu şekilde kalsın ve rastgele değişkenimizi tanımladık. Program biz bir tuşa basıncaya kadar devam etsin diye bu şekilde yaptık. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Sayınız otuz iki dedi. Sayınız yirmi beş dedi. Sayınız on beş dedi. Bakın on beşten aşağı da yok. yirmi dört dedi. otuz beşten yukarı da yok. Pardon. otuz dört dedi. Gördünüz mü? otuz dedi. Ama otuz beşten yukarı yok. on beşten aşağı yok. Programımız da bu kadardı arkadaşlar. İyi günler.